FireGame kanalına herkese merhaba. Bu sizler hangisi yeni bölüm karşınızdayım. Yanımda Game Video'dan e, Efe var. E, Efe sen anlat, ben hiç anlatmak istemiyorum.
Daha sonra anlatayım.
Ya, oyun başladığında ya anlat, anlatmaya başla.
Ya oyun başladığında.
Aga vallahi anlat ya.
Oğlum video uzun. Yani kısa olur.
Tamam, on saniye kala anlat. Okey.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz kadarıyla benim çekilişim vardı. Ve çekilişte bu premium vereceğim.
Biraz var. Şu çıplak kadın.
Nasıl?
Efe ben senin rotana gidiyorum.
Gel. Üç tane chest.
Sen oraya git, ben buraya. Sen oraya, ben buraya alayım. Ee, eve yavaştan ben başlayayım mı?
Başla.
Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere Efe'nin e, premium çekilişi vardı. E, otuz gün sürecekti. Ee,
Ee, ve iki, üç kişi mi katıldı sadece.
<laughs> Yazık çocuğa ya.
Diğerleri hep Hunger Games'lerden kazandı.
Ee, her neyse. Ee, Efe'nin çekilişi vardı bildiğiniz üzere. Efe ben senin mekanına oraya geldim.
Aa bak geldim gel.
Geldim, gel gel buraya.
Dur.
Ee, Efe'nin bildiğiniz üzere şey vardı. E, premium çekilişi vardı.
Çekiliş.
Ve premium çekilişi bu videoda değil de benim videomda şu an beş altı gün kaldı.
E, beş altı gün kaldı bildiğiniz kadarıyla.
beş altı gün sonra premium çekilişi
E, bir bakayım dedim premium'a sorun var mı diye. Hiç de sorun yok arkadaşlar. Yani bir tek skin'i kötü. Bütün serverlarda hiç hiç ban falan yok yani kovma.
neresi kanka?
Ortada.
Ee, işte Efe'nin e, premium hesabı e, sonunda aldı. E, hiç hiçbir yerde bağlı değil. E, tam gaz var.
Demir kılıç var, vereyim.
İşte ver. E, hiçbir yerde banlanmamış. E, hiçbir yerde kick yememiş.
Ha. Al attım.
Hiçbir yerde uyarı almamış. Ne diyeyim. E, bütün sorularda çok iyi.
Yani bir tek skin'i kötü.
Bir tek skin'i kötü, e, gördüğünüz, artık söylemek istemiyorum, siz anladınız. E, sadece bu ve benim de premium çekilişi artık sonunda bir gelsin diyordum. E, geliyor, ta geliyor şu an.
Adam gelirse haber versen bak.
Bakıyorum. Ve gençler, e, şimdi ben premium çekilişi yapacağım demiştim ya, hatırladınız mı? Ha. Şimdi e, bu videoda premium çekilişini anlatacağım. E, o, burada iron kafalık varmış lan, niye söylemiyorum?
Ben
Evet tamam, hadi gidelim.
Adam yok lan hiç. Dur bir Dur bir dakika.
Gel gel. Şuraya gel. Hani var ya bizim özel yer.
He, ormandaki.
Aha.
O, ben sana öğrettim.
Aynen aynen. İşte demiştim e, premium çekiliş yapacağız diye. Artık bu videoya yapıyoruz. Evet, bu videonun başlığı da çıktı, premium çekilişi.
Adam.
Adam. Alırız da bebeği. Sakin olun. Sen mi ben mi?
Ben alırım.
Adam var lan, arkamızda adam var. Ordu var arkamızda, ordu var. Ordu var. Arkada ordu var.
Öleceğim lan.
Kaç o zaman, kaç. Kaç kanka kaç.
Öleceğim.
Ben alırım. Ben alırım. Ben alırım. Ben alırım. Kaç kaç. Dal dal. Ben bunu aldım.
Önünü kes.
Canım az.
Oğlum önünü kes, onu daha az.
Tamam tamam. Kesiyorum şuradan. Um, aldım. İşte e, dediğim gibi premium çekiliş yapıyoruz ve
Adam.
yok.
Yok.
Bana yemek.
Al.
Adam iron pantolon atıyor yere ya.
Ay. Benim canım çok az.
İşte hmm, premium çekilişi yapıyoruz. E, bu videoyu şimdi ne yapıyorsunuz gençler? Şimdi buraya kadar izlediyseniz ilk önce birinci yapmanız gereken şey kanala abone olmak. İkinci yapmanız gereken şey e, videoyu bir sosyal ağda paylaşmak. Ve üçüncü ve son şeyimiz e, yorumun altına adınızı, soyadınızı ve bir yerden ulaşacağım bir link, e, Skype adı da olur. E, bir yerden ulaşmam, yani ulaşacağım size nasıl pre vereceğim. E, artık e, nereden ulaşacağımı bilmiyorum size. Mesele olsun, mesele olmasın ya, mesele bir şey yok. Hesap yok ben kullanmıyorum mesela. E, Skype ve Facebook falan e, öyle bir ağlardan ulaşabilmem lazım size. Bu arada sen neredesin kanka?
Buradayım.
Bulamıyorum ki anlamasın. E, ve benim vereceğim pre şu anda e, gö görüyorsunuz C P Storage diye bir şey. E, ben bunu e, vereceğim size. Skin'i Steam. E, sorun değil yani. E, Efe'nin hani Efe'nin kanalındaki e, gördüğünüz az önce şu an oynuyoruz bir tane kız skin'i.
Benimkisinden daha güzel.
E, onu verecek. E, ve sen neredesin?
Ortada.
Ort adamlara ya, bu arada chestplate'in var mı? Bana göre.
Aa, adam arıyorum. Ben gittim ortadan.
Dur lan, orta, ortaya geliyor.
Ben ortadan gittim.
Abi benim yemeğim yok ya.
Benim de bitti.
Benim özel özel yer vardı ya kanka.
Oraya gidiyorum ben. Şu anda oradayım.
Tamam ben de oraya geliyorum, orada buluşuruz. Ee, işte dediğim gibi sadece e, kanala abone olmak, videoyu sosyal ağda paylaşmak ve de yorumun altına adınızı soyadınızı ulaşacağım bir yerden e, bir link, bir at, bir şey verin.
Sudan çık.
Sadece bu kadar. Oha lan sen. Şş. Hayır bu sen değilsin.
Benim.
Ha yukarı bak, yukarı. Salak yukarıya bak.
Ana adam dikkat et kanka. Bak o avantajlı.
Lan korktum ya. Yemeğim yok kanka. Adam atlamazsın aşağı.
Aşağıda beklesem mi?
Yok lan yürü.
Ben aşağıda bekliyorum.
Niye mal?
Sen belki alamazsın falan.
Yok oğlum adam yukarıda bekliyor.
Adam adam seni gördüğüne dikkat et.
Adam yukarıda duruyor, aşağı inmek istemiyor.
Aa, adama bir tane attım ok. Aa, suda kaldı.
Beni bana vurmak için orada bekliyor ha.
Sırf sana vurdum. Ha dur ben şuradan taktik yapayım. İyi yazıyor bir de. Yani
Yo.
adam dikkat et sana bakıyor. Altın kılıcı var. Aa deathmatch hiç gitme.
on saniye sonra boş ver ya.
Her şey fulleniyor zaten deathmatch.
İnşallah bu oyunda kazanırız, amin.
Kanka çekil.
Oh! Oh! Motherfucker, motherfucker.
Çekil. Öleceğim.
Çekil kanka, ben alırım. Alım.
Oh.
Yemeğin var mı?
Uh-uh. Geç karşı yay, yay kullanmak yok.
Canım az oğlum, canım az.
Sadece kılıç.
Canım az, canım çok az.
Tamam. Kaç kalbim var?
Champ chest plate'ini çıkart. Um, dört kalbim eksik. Senin?
Tamam ben de bir tane vur. Bir tane daha.
Kaç?
Bir tane daha.
Yere düşeceğim ben.
Bir tane vur. Hı, tamam. Benim de dört kalbim işte.
Tamam hadi. Bir, bir açlığım var benim.
Sadece kılıç. Sadece kılıç.
Tam senin açlığın var mı?
Hı hı.
Tamam başla.
Bir, iki, üç.
Helal. Helal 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 helal. Ee, neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.